Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kanalın ilk videosunu çekiyorum. İlk video olduğu için bir karakterimi maxlamak istedim. Bu 100 gücüyle Rosa'yı maxlayacağım. İlk önce Rico ile bir maç atalım. Oyun başladı. İlk önce bu kutuyu kırarak büyükümüz olarak Mortis burada. Bu Mortis'in canı benimkinden önce biteceği için evet. Şimdi buradan çıkalım diyecektim. Buradan atlayalım. 10 yüklü Barley'e karşı hiç şansım yoktu. Şimdi bu 100 gücünü Rosa'ya verelim. Hani Rosa'mız tam 100 güç puanı sonra maxlanıyordu. Bir dakika. Evet, Rosa'ya veriyoruz. Ve Rosa'mız maxlandı. Seviyeye bakacağım. Bir Shelly Max, Jackie Max, bir de Rosa'yı da maxladık ama altınımız yok. Yükseltemiyoruz. Daryl'da maxlanmaya az kalmış. Bo'da, Barley'de, Jessie'de bir maç daha atmak istiyorum. Bunu da B ile.
İkimiz de değdirdik. Ama onun canı daha çok ya. Yenildik ama bir şey olmaz. Yeniden. Bu bir kupa. Ben o şeyi almak istiyorum. Piper'ı ben almak istiyorum. İlk önce bunu büyük alalım. Tamam. Bunu da burada bir yok. Mr. P de burada var. Ama bir dakika ya. Sıkıştırdı beni buraya. Öldüm ben. Ölmedim. Ama şimdi öldüm. 6 kupa geldi. 10 kupa kazandık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle tür videoları sevdiyseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.